İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. yirmi beş Haziran BİM Aktüel Ürünler videosu ile birlikteyiz. Bu salı gelen ürünleri haydi hep birlikte görmeye başlayalım. Göstereceğim ilk ürün Dimes Cool Lime şekersiz. Fiyatı yirmi dokuz lira arkadaşlar. beş bardakmış. Milka çikolata kaplı bisküvi kırk dokuz lira elli kuruş. Milka e, çikolata parçacıklı mini kurabiye kırk beş lira arkadaşlar. Eti Form domatesli zeytinli kraker iki yüz gram otuz bir lira yetmiş beş kuruş. Bardak makarna çeşitleri. Knorr on iki liraymış arkadaşlar. Ton balığı çeşitleri kırk beş lira. Ton balıkları. Lavaş ekmek on lüks yirmi altı lira elli kuruş. yirmi adetmiş arkadaşlar. Aa, yirmi santim on iki adetmiş. on iki tane varmış. Eti pop kek canga yer fıstığı dolgulu kek altı lira yetmiş beş kuruş. Kafa Mate e, ka-, kahve beyazlatıcısı kırk dört lira elli kuruş. Kafe Crown Türk kahvesi yüz gram yirmi yedi lira elli kuruş. Bundan hemen iki tane almak istiyorum. Jacobs çözünebilir kahve yetmiş dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Jacobs seleksiyon filtre kahve iki yüz elli gram seksen dokuz lira elli kuruş. Hatta şundan dört tane yapalım. Kahveler çok pahalı. Rival gazlı içecek on bir lira arkadaşlar. Black Brown enerji içeceği şekersiz bir litre yirmi dört lira elli kuruş. Sırma maden suyu bir litre on altı lira elli kuruş. Bundan dört tane almak istiyorum. Limi limonata üç litreymiş otuz yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Ve limonata çeşitleri, bu da neli? Çilek aromalıymış. Buzlu çay dedi yirmi yedi lira elli kuruş iki buçuk litre. Sarıyer e, arkadaşlar mandalina aromalı içecek yirmi yedi lira elli kuruş. Sadesi kola çeşidi e, otuz iki lira elli kuruşmuş. Sadesi yirmi yedi lira elli kuruş. Biskolata Sticks çeşitleri arkadaşlar. Bitter çikolata, pirinç patlaklı on iki, on iki buçuk lira.
Biskolata Mut orman meyveli yirmi dokuz lira elli kuruş ve Night Bitter'i de yirmi dokuz lira elli kuruş. Biskolata kremalı gofret çikolatalı on yedi lira elli kuruş. Garnitür yirmi yedi lira elli kuruş. Ee, Activia çilekli meyveli probiyotik yoğurt yirmi dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Labne peyniri yedi yüz gram doksan dokuz lira. Ayca lor peyniri bir kilogram kırk yedi liraymış. Bundan da bir tane almak istiyorum. Polonez Fit Yaşam yirmi dokuz lira elli kuruş. Hindi jambon on yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Karper peynir, karper peyniri altmış altı lira elli kuruş. Sek az yağlı ayran dört lira yetmiş beş kuruş. Binvezir eritme peyniri yarım yağlı yüz doksan yedi lira arkadaşlar. Yarım yağlı tost peyniri sek iki yüz seksen dokuz lira. Ee, çilekli kefir kırk yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Ee, şuradan gösterebileceğim ne var? Şöyle kefir laktoz, laktozsuz süt kırk yedi lira elli kuruş. Yoğurt tam yağlı Dost yüz dokuz lira arkadaşlar. Peynirimizi de alalım hemen. Akto dondurma antep fıstığı sade. Karışık ne kadarmış? yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. E, çıtır fileton. Onun da fiyatı arkadaşlar yetmiş dokuz ya da seksen beş lira bilemedim. Keskinoğlu yetmiş beş lira galiba. Bulamadım etiketi. Geçen haftalardan gelen ince doğal e, zeytin var arkadaşlar. yüz kırk beş liraya düşmüş. Bir tane kalmış, hemen onu da alıyorum. Bakalım neler aldık. Bir tane mandalina gazlı içecek, dört tane kahve, dört tane soda, zeytin, ekmek, simit, lor peyniri. Bugünlük alışverişim bitti arkadaşlar. Son anda bugün indirimi bitecek bir ürün daha alacağım Vernel arkadaşlar. yetmiş dört liraya düşüyormuş. Bir daha bulamam.
Temizlik bezleri, şampuanlar, hijyenik petler, pirinçler de indirimde bu arada. Pudingler, zeytinler. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.